Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sunar.
Ne yapayım, anlatayım mı direkt?
Anlat. <laughs> Merhaba Hüseyin.
<laughs> Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun, çok güzel karşıladınız bizi yine burada.
Eyvallah, hoş geldin.
Burası Doruk Çağrı Merkezi, karşısı Yıldız Çağrı Merkezi.
Evet. Evet.
Sen Doruk'ta çalışıyorsun.
Aynen.
Çünkü Almancan çok iyi.
Evet, Almanca mı?
Sen Avusturya'dan döndün.
Evet, Avusturya'dan geliyorum. Annem babam oradaydı. Babam vefat etti 2012 yılında.
Bir dakika, şimdi önce baban Avusturya'ya gitmiş, sen orada mı doğdun? Oradan bir başla.
Tabii tabii. Babam Avusturya'ya gidiyor 2072-2073 arası. Ha pardon, 1073. Evet.
Malazgirt Meydan Muharebesi.
Evet.
1973.
1973'te bir yıl sonra annemi bizi getiriyor. Ben o ara yeni doğmuşum. Yani 1974'te ben dünyaya geldim. Babam 1073'te gidiyor. 1074'te bizi getiriyor. Ben daha işte 9-10 ay, bir yaşıma daha girmemişim. Hayda.
Nereden?
İstanbul'dan, biz Tunceliyiz, Dersimli ama İstanbul'a geliyor. Babam deri sektöründe çalışmış herkes gibi. Sonra işte başvuru yapıyor bu. Yurt dışına yardımcı işçi diye hemen pat diye çıkıyor. Hayda ben gidiyorum.
<laughs> Klasik Gastarbeiter hikayesi.
<laughs> Klasik aynen. Kimi Almanya, kimi oraya. Bizimkisi de Avusturya'ya.
Neresine gitmiş?
Viyana'ya yakın. Sonra oradan Salzburg'a gidiyor. Salzburg'da da işte başvuruyu yapıyor. Ailesini getirecek. Tabii annem alıyor bizi getiriyor. Biz 6 kardeşiz.
Altınızı birden mi götürmüş Viyana'ya?
Tabii tabii. Hepsini bir anda götürüyor babam. İlkokul, ortaokul, meslek lisesine gittim. Araba tamircisi ve elektronik üzeri. Ben babamla aynı şirkette çalıştım 2 yıl.
Birlikte çalıştınız.
Evet ama gel bana sor nasıl bir şeydi o.
Niye?
Sigara içemiyorsun. Molaya girerken kafana göre gidemiyorsun.
Küçük bir şirket miydi bu kadar böyle?
Küçük değildi ama bizim bölümümüz belliydi.
Hangi şirket?
Yaz için böyle sandalye masaları yaparlardı.
Ha.
Bizim de bölüm de paket servis bölümüydü. Ben de orada takım lideriydim. Babam da hep benim vardiyeme geliyordu. Sürekli arka taraflarda yatıyordu. Bir tane Sırp vardı, hep sürekli şikayet ederdi bizi. İşte bir sürü sıkıntı. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Çıktım. Çıktım tabii, bir ton fırça yedik babadan ama çıktık gittik. Dedim ne yapayım ne edeyim. Tır şoförlüğüyle böyle bir hevesim vardı benim. Gittim bir ehliyeti yaptım hemen. 2-3 haftada aldım. Şirket buldum hemen yurt dışına tır şoförlüğü yaptım. 7 sene yaptım. Ben Avusturya, Almanya, İsviçre, İtalya, İspanya, yani bir gidiyordum çıkıyordum evden 2 ay 3 ay gelmiyordum.
Nerede? Avusturya'dan
Sonra 2-3 ay sonra geri geliyordum.
iyi mi geliyordu sana bu?
İyi geliyordu, parası iyiydi, özgürdüm, geziyordum, ülkeyi görüyordum. Yani güzeldi, hoşuma gidiyordu.
Ne yiyip içiyor tır şoförleri? Hep merak ediyorum ben. Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendimiz yapıyorduk ama ben tabii ki yapmıyordum. Çünkü madem geziyorum gideyim restoranları da göreyim diyordum. Yani çoğu arkadaş evli, barklıydı, ben bekar adamdım.
Hı. Ha, paran zaten yetiyordu.
Yani yetiyordu, rahattık.
Müzik ne dinliyordun tırda merak ettim.
Öyle müzik, ben kendim de müzik yapıyorum. Saz çalıyorum, bağlama çalıyorum.
Her Dersimli gibi.
Her dersimde gibi, eyvallah.
<laughs>
Arabesk dinlerim. Tabii ki herkesin dinlediği gibi.
Öyle tırda o zamanlar ne dinliyordun merak ettim yani. O Çünkü daha orada büyüdün.
Emrah vardı. Emrah, İbo, Müslüm Baba. Orhan Baba'yı pek dinleyemiyordum ben. Tarzım değildi.
Yani şey yani değil mi yani Avusturya'da da doğup büyüsen yani doğdu büyüdü gibisin bir yaşında gittiğin için söylüyorum.
Evet.
Burada doğdun ama orada tır şoförü olduğun vakit yine de o arabeski tır şoförü olarak dinliyorsun.
Tabii canım, tabii kesin. Bizim özünü kaybetmeyeceksin ya. Yani nerede olursan ol özünü bileceksin yani. Ne olduğunu her zaman hatırlayacaksın.
Ya bir de zaten başka bir şeyden tat da almıyorsun oralarda değil mi?
Yok yani.
Mesela Türkiye'de yaşayanlar şaşırıyor. İşte Almanya'ya gidiyorsun hala burayla ilgileniyorsun falan diyorlar. Yani Almanya'ya gidince Almanlar seni bağrına mı basıyor yani?
Ya üstad ben şimdi biz orada dediğin gibi doğmuş gibi olduk.
Biraz onu anlat.
Bir yaşımda gittim, oranın pasaportunu da aldım. Oranın okulunu da gittim. Orada arkadaşlarım da oldu. Neticede iş şu konuya gelince yabancısın. Seni yabancı gözle her zaman görüyorlar yani. Kendi milleti olarak hayatta görmezler. Yani orada 40 senede kal, bir senede kal. Kendi memleketine gitme o arzusu her zaman var. O insanı hep çekiyor.
Bunu çocukluktan beri hissettin mi?
Çocukluk şöyle, ben 12-13 yaşımdayken ilk defa o zaman hissettim. Okuldaydım, ortaokula gidiyordum. Avusturyalı bir çocuk bana orada dedi ki ya bir çekil git dedi, pis yabancı dedi. Bunu Almanca söyledi, bir insanın böyle bir zoruna gidiyor. Ulan dedim ne diyor bu ya? Sonra tabii üzüldüm, eve gittim, anneme babama anlattım. İşte onlar dedi oğlum ne kadar da burada okusan, büyüsen, mesleğini yapsan onların gözünde yabancısın. Kara kafa. Onu da hep böyle aklımda duruyordu. Ona göre hareket ediyordum. Ona göre şey yapıyordum. Ama işte sene sonu böyle 7. 8. aya gelince memlekete gideceğiz. Bir insan seviniyor, bir hevesleniyor. Paketliyorsun, her şeye gidiyorsun. Süper oluyordu. Ben her zaman ülkeme gelirken bir mutluluk, bir heves duyuyordum. Giderken de üzülüyordum. Yine gideceğim oraya diye. Ama ben alıştım belli bir süreden sonra. Kendi işime verdim kendimi tabii. Babam inşaat sektöründeydi.
Burada mı? Avusturya'da.
Avusturya'da da yapıyordu. 2001-2002 yılından sonra Türkiye'de özellikle yoğunlukla inşaat sektörüne girdi.
Müteahhitlik mi yaptı?
Tabii tabii şöyle kendi arsalarımız vardı. Akrabalarımızın arsaları vardı. Onları yapıyordu. Çok git gel yapıyordu. Biz 6 kardeşiz. Babam 2012'de vefat edince bir bekar evladı ben vardım. Diğerleri hepsi evliydi. Kendi işlerleri var. Çoluk çocuk var. Babam burada 2 tane 3 tane projesi yarıda kaldı. Kanserden vefat etti babam.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Tabii bana düştü o iş.
Ha şöyle sen Viyana'da yaşıyorken Avusturya'da babanın ölüm haberini aldın. Burada da mevcut işler vardı.
Tabii.
Onların başına geldin.
Aynen. Aynen öyle oldu.
Başka şansın yoktu.
Başka şansım yoktu. Şöyle çünkü insanlar
Peki baban burada zaten yalnız çalışıyorken onun yanına geleyim destek olayım duygun yok muydu?
vardı. Olmaz mıydı?
Ha zaten istiyordun yani.
Tabii ki vardı ama baba istemiyordu. Baba dedi ki oğlum yani gelme, gerekmiyor. Orada bir benim mesleğim, ben ilkokul, ortaokul, meslek lisesini bitirdikten sonra Avusturya'da, Almanya, Münster'de üniversiteyi bitirdim ben. Proje menajeri Marketing management'i bitirdim. Ondan sonra holdinglerde ben proje yöneticisi olarak çalıştım. Babam da istemiyordu yani o işi bırakıp yani işte takım elbiseyle git gel, niye inşaata giriyorsun, niye şunu yapıyorsun, istemiyordum. Ben de kırmıyordum, bir şey demiyordum. Ama sonra işte kader kısmet yine beni oraya yönlendirdi.
Yani sen yaklaşık 8 senedir mi buradasın?
6 seneyi bitirdim. Abim gidip geliyordu, yapamadı, istemedi.
Ha, anladım.
Yengem istemiyordu. Çünkü her gelişi birkaç ay kalmak zorunda kalıyordu.
Yani geldin burada hiç <clears throat> bilmediğin bir işin başına.
Aynen bilmediğim.
Neler yaşadın?
Vallahi çok zorluklar yaşadım. Bir kere şunu yaşadım. Avrupa'daki çalışma disiplini çok farklıydı. Ona alışamadım hemen. Avrupa'da bir şeyi söylediğinde hemen geliyordu. Hemen yapılıyordu. İnşaat sektörüne giriyorsun, bilmiyorsun. İşte tuğla lazım diyordum. Gidiyordum, anlaşıyordum firmayla. Tamam yolluyorum diyordu. Ben yolluyorum deyince herhalde diyorum bir iki saate gelir. Meğer bir iki haftaymış. Bunlara alışıyorsun. Ona göre şey <laughs> yapıyorsun. Ödemelere gelince. Ama yani her zorluğu ya başardım, başardım çok şükür.
Başardın mı, babanın projelerini bitirdin mi? Para kazandın mı?
Para şöyle kendi arsamızdı zaten. Zarar etmedik çok şükür. Ama batma tehlikesi vardı bir ara. Şöyle bir kriz yaşandı bir ara Türkiye'de. Daire maliyeti 80 binken bir anda 200 bine çıktı. Bizim daireleri birkaç kişiye sattık. Topraktan verdik. Ucuza verdik. Fiyatlar çıkınca Allah'tan kendi arsamızdı. Kendi dairelerimiz olduğu için zarar ettik kardan.
Şimdi Hüseyin, herkesin aklına gelmiştir. Diğer tersine göç hikayelerinde de bunu hep soruyorlar. Yani yorumlarda ben okuyorum bunu, video altına gelen yorumlarda. İşte bunların tuzu kuru. Tuzun kuru mu ya, param var? Yani dairen, kira gelirim falan öyle şeylerin var mı?
Tabii ki var. Şöyle babadan dolayı var. Kendi yaptığım bir şey yok yani.
Yani o durumda olmasan, hani güvendiğin bir şeyler olmasa yine de Türkiye'ye göçer miydin?
Ya gelirdim ama şöyle bu şirkette çalıştığım için şartlarımız tabii biraz farklı. Normal şartlarda Türkiye'de yaşanacağını yani zor olacağını biliyorum yani.
Yani sen Almancayı iyi bildiğin için, böyle bir yerde çalışabildiğin için aslında Türkiye güzel.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunun altını net bir çizelim önce. Çünkü herkes bunu soruyor yani.
Yani <clears throat> Türkiye zaten güzel de Türkiye'de şöyle evin olacak yani kira ödemeyeceksin.
Hayır, güzellik zaten güzel. Tabii.
Ufak tefek bir gelirin olsun on numara. Ama gelirin yani yoksa asgari ücret de çok zor be ustam. Yani bir de kira ödeyeceksen. İşte bizim çok şükür dilden dolayı bu şirkette çalışma fırsatı bulduk. Yoksa zor.
Tamam.
Çok zor yani.
Bir de sen şeyi de merak ettim ya.
Çevremdeki insanları da görüyorum.
Sen şimdi Dersimliyim dedin.
Eyvallah.
Viyana'da Türktün. Burada Dersimlisin. Bilmiyorum Türkiye'de nasıl o duygular? Birine Dersimliyim dediğin zaman olsun, <laughs> onlar da insan falan mı diyorlar? Hani öyle bir şey var ya. Sanki böyle
Yok Tunceli dedin mi? Dersimli dedin mi? Çoğu bilmiyor. Tunceli deyince biliyorlar.
ne diyorlar?
Bir şey demiyor.
Pozitif mi negatif mi?
Yok ben hep pozitif şey alıyorum. Yani direkt Dersim deyince bir türkü mürküye bağlanıyor hemen. Saz maz çal.
Türkiye'de bir doğulu olarak ırkçılık yaşamıyorsun.
Yok hiç yaşamadım çok şükür.
Ama Viyana'da Türk olarak yaşadın.
Türk olarak yaşadım evet.
Tamam. Bunu merak ediyordum çünkü.
Onlarda var ama onların İkinci Dünya Savaş'tan beri bu sıkıntıları var zaten. Almanya, özellikle Almanya. Üniversite gittiğim dönemde de çok sıkıntılar yaşadım. Ben bir de tam Münster, Almanya'nın en uç tepesinde DDR tarafı. Orada bizi hiç sevmiyorlar.
Doğu Almanya.
He, hiç sevmiyorlar yani. Bir de tek Türktüm. Çok sıkıntılar yaşadım ama çok şükür başardık.
Ya buraya geldiğinde bir nefes aldın herhalde sen. Oh be kardeşim dedin değil mi?
Baya nefes aldım, sevindim. Ya bizim memleket başka abi ya. Özlüyor insan ama ne yapsan da. Nerede olursan özlüyorsun.
Evlendin mi?
<clears throat> Evlendim. Şöyle işte o babamın vefatından sonra inşaatın başına geçerken aslında 3 seneliğine ben planlamıştım. Gelirim, projeleri bitirip geri giderim dedim. O 3 sene içinde şu an evli olduğum eşimle tanıştım. 2019'da evlendik. İşte ben hemen dedim hadi pılımızı putluğumuzu toplayalım gidelim dedim yurt dışına. Gittik 3 ay kaldık ama o 3 ay içinde hanım yapamadı.
Ha bir denediniz yani.
Denedik, denedik, dedim gidelim oraya işte. Olmadı. Anne yok, baba yok, kardeş yok, dil yok, iş yok tabii.
Onun için. Sen razı mıydın orada yaşamaya?
Ben eğer o alışsaydı ben kalırdım. Ha ama 2019 8.
Ne zamandı bu? Kaç seneleri? Ha yeni daha, yeni daha.
9. ay. Tabii tabii daha yeni. Olmadı. Dedim mutsuz yaşayacağımıza mutlu bir şekilde yaşayalım. Benim aslında biraz bir korkum vardı. Orada her türlü yaşarım. Burada inşaat bitti, projeler bitti, ne yapacağım? Bir de evlendik. Sorumluluk var.
Eşin çalışıyor mu?
O çalışıyordu. İşte daha 6-7 ay oldu işi bırakalı hamileliğinden dolayı. Ne yapacağım dedim. Nasıl geçineceğim? Hangi firmaya gireceğim? O aralar call center var yok onu da bilmiyorum. Sonra Acun Medya'nın ilanlarını gördüm, oraya başvurdum.
Ne diye?
Proje yöneticisi olarak ilk call center tecrübesini orada yaptım zaten Acun Medya'da işe başladığımda. İşte böyle röportaj ekibimiz vardı. Kameraman bir de muhabir. Onları bizim yurt dışındaki esnaf vatandaşlarımıza röportaj yapıp sonra TV8'de yayınlıyorduk.
Ha. Anladım anladım, var öyle şey.
Evet, işte o işe girdim ama ben Anadolu yakasındayım. O Ayazağa'ya git gel git gel. 1,5 sene yaptım, yoruldum. Sonra çok şükür işte böyle buralarla tanıştık. Şimdi çok rahatız.
Burada çalışsaydın 2019'da evlendiğinde hiç gitmezdin değil mi?
Gitmezdim.
Bu aralar var mı böyle aklında?
Yok.
Bir gün döneriz, çocuk olsa orada daha yetişir falan.
Ya ha şöyle doğumu orada yapmak istiyoruz. Yani orada olsun. Çünkü niye? Yani en azından bir pasaportu olur.
Sen Avusturya vatandaşısın.
Tabii tabii. Yani ben tabii ben istediğim zaman gidiyorum ama işte çoluk çocuk da orada.
Dolayısıyla istediğin zaman gidebiliyorsun. Türkiye'yi ne kadar da sevsen, ne kadar mutlu da olsan o garanti istiyorsun değil mi?
Ya tabii ki yani o imkan o kapın olsun istiyorum yani. Ama bana kalsa ben kendi ülkemde yaşamak istiyorum. Ben İtalya'ya gezdim, İspanya'ya gittim. Yani Avrupa'nın bütün ülkelerine gittim. O keyfi burada bulamadım.
Sen kendi evinde oturuyorsun.
Tabii kendi yerimde.
Kira gelirin var mı?
Kira gelirimiz şu an bir dükkan, iki daire var. Onlardan geliyor ama onları ben almıyorum. Annem alıyor. Şu an çok şükür maaşımla geçiniyoruz çok şükür.
Avusturya'da kimse kaldı mı kardeşlerden?
Tabii tabii kardeşlerim hepsi orada zaten. Annem de gelip gidiyor.
Ha sen sadece buradasın.
Tabii ben buradayım.
Ha.
Annem gelip gidiyor işte.
Ha tamam şöyle, tamam baba vefat ettiğinde onlar buraya dönemedi. Burada kimse yoktu zaten.
Yok, onlar gelmedi zaten.
Tamam. Şimdi anladım hikayeyi. Daha iyi anladım.
Onların orada kendi işleri var, sorumlulukları var. Ha, izine gelip gidiyorlar, o kadar.
Nesini özlüyorsun?
Ailemi özlüyorum. Başka hiçbir şeyini özlemiyorum.
O kadar.
O kadar. Yani zaten istediğim zaman gidebiliyorum.
Burada bu ekonomik kriz, işte siyasi konjonktür, işte insanlar gitmek isteyen çok var. Değil mi? Çok fazla insan gitmek istiyor.
İsteyen varmış, evet.
Ne düşünüyorsun onlarla konuştuğunda falan? Anlıyor musun onları yoksa?
Ya anlıyorum bir tarafta da ama bir tarafta da bence onlar bazı şeyleri çok farklı görüyorlar. Yani oraya gidip hemen kurtulacağım, her şey iyi olacak diye bir dünya yok ki. Orada çok zorluklar yaşayacaklar yani. Dili bir kere bilmiyorsun. Bundan 10 sene 20 sene önce gidenlerle şimdi gidenlerin arasında büyük fark var. İnsanlar bir filtre düşün. En iyilerini seçiyorlar, onları kabul ediyorlar. Bir şekil gidiyor insanlar. Yok okuldur, yok işte dil öğreneceğim, şunu öğreneceğim. Gidebilir ama öyle rahat olacağını sanmıyorum. Yani o yüzden burada kalıp burada bir şekil bir yolunu bulup böyle ne bileyim burada geliştir kendini.
Ya da gidip orada görüp bir şeyler kendine katıp dönebilir.
He. Ya da olur, dili gerçekten öğren, gel burada bu tarz firmalarda gir çalış.
Ama sen şey düşünüyorsun yani. O kadar da kolay değil. Gidip gidilir ama o kadar da kolay değil.
Değil abi, değil. Değil. Nasıl benim için buraya gelirken çok kolay olmadı her şeye alışmak, onlar için de oraya giderken kolay olmayacak. Onlar için daha zor. Buraya en azından benim memleketim. Ama orada onların bakış açısı farklı.
Müzik ne yapıyorsun?
8 yaşımdan beri saz bağlama çalıyorum. Arabesk fantazi yapıyorum. Bu aralar albümümü çıkardım.
Nereden dinleyeceğiz?
YouTube'da Hüseyin İmre diye
Tamam. Onun da linkini koyalım aşağı.
olur, atacağız.
Videonun altına.
Aha.
Dinleyelim.
Tamam. Şerif Kayran prodüksiyonda çıktı albüm. Şerif abi. Kendi bestelerim.
Oo, merak ettim valla.
Tabii. Evet, kendi bestelerim.
Bir gün söyle de rakı içelim ya.
Umarım güzel. Vallahi çok iyi olur. <laughs> Ben de çok memnun oldum.
Seni çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Herkese selamlar. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Çok sağ olasın.
Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sundu.